Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Güzel arkadaşlar, efsane lokasyon. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Zümrüt şans bloklarının içinde ne var arkadaşlar, bunlara bakacağız. Ama videoyu geçmeden önce arkadaşlar lütfen şu anda videomuzu beğenip arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi. Videoyu şu anda herkes beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Hem de videoyu beğenip kanala abone olanlar arkadaşlar, like atanlar için bu şans bloğunu açacağım. Abone olanlar için bu şans bloğunu açacağım. Like ve abone olanlar için arkadaşlar bu şans bloğunu açacağım. Hadi bakalım. O yüzden arkadaşlar ne yapıyor? Videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Herkes bakın, bir kişi değil, iki kişi değil. Herkes arkadaşlar videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Hemen videoya başlayalım abi. Çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şimdi like atanlar için açalım. Oh! <laughs> Oğlum like atanlar her zaman şanslı. Vallahi her zaman şanslı. Kılıç çıktı. Güzel güzel güzel. Güzel başlangıç yaptık. Abone olanlar için. Oo bak bu kömüre wooden set. Tamam, bunu şurada bir tutalım arkadaşlar. Şöyle bir delik açalım şuraya. Kaçmasın arkadaşlar bu. Şöyle gel bakayım buraya. Gel bakayım köylüyü arkadaşlar şöyle bir itelim. Şöyle gel bakayım köylü bu tarafa. Arkadaşlar aslında unlucky villager ama yine de olsun yani, biz bundan alışveriş yaparız. En kötü set bulamazsak bundan alırız. Ha tamam, buraya geçti. Bunu da like ve abone olanlar için de arkadaşlar videonun sonunda açacağım. Şimdi abi size olayı anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bu zümrüt şans bloklarını açarak gidiyoruz. Bu arkadaşlar yolun sonu var, tamam mı? Hadi bakalım şöyle gideceğiz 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 arkadaşlar. Ve bayağı ilerledikten sonra arkadaşlar karşımıza arkadaşlar bir ev çıkacak. Görüyorsunuzdur belki arkadaşlar. Karşımıza bir ev olacak ve orada da arkadaşlar bizi bekleyen inanılmaz arkadaşlar çok güçlü bir adam. Adamın ismi de arkadaşlar Kemik Torbası. Evet, Kemik Torbası arkadaşlar, adamla kapışacağız ve şu ana kadar öldürdüğü adam 260 tane adam öldürmüş arkadaşlar. Ben de çok adam öldürdüm. Kötülerin hepsini öldürdüm arkadaşlar. Şimdi listeme bir kişi daha eklemek için adamla savaşacağım. Evet, şimdi arkadaşlar sizlerden bir isteğim var. O kötü adam kazanır diyorsanız yorumlara 2 yazın. Ben kazanırım diyorsan, yani sen kazanırsın diyorsan arkadaşlar yorumlarda 1 yazın arkadaşlar. Hadi bakalım, beni desteklemenizi bekliyorum. Şimdi zümrüt şans bloklarını açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hop açtım. Ne geldi? Oo, kafa geldi. Evet. Bir tane arkadaşlar Alex'in kafasından geldi. Ama var ya, benim dilim hala görünüyor arkadaşlar. Neyse, bu burada kalsın benim kafamda. Hemen şöyle açmaya devam edelim bakalım. Kediler geldi. Hemen kedileri arkadaşlar boş verin. Şöyle. Oo, yalnız güzel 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 bakın. İlk baştan güzel bir tane set yapmaya başladık. Ne geliyor abi? Zümrüt bir tane şans bloğu geldi. Dur bakayım. Oraya tırmanacağım ve o şans bloğunu açacağım arkadaşlar. Bakalım içinden belki de güzel bir şey çıkar. Genellikle böyle tırmanmalı şeylerde güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Tamamdır. Şunu da alalım abi. Ve artık çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle hop. Şöyle çıktık mı? Hadi bakalım. Ne çıktı abi? Allah kahretsin. Bunun için mi geldim? Ama dur, lavları alayım arkadaşlar. Belki lav işe yarayabilir arkadaşlar. Suyu da alayım. Su da kalsın arkadaşlar. Tamam, lav ve su kaldı. Hadi bakalım, şimdi açmaya devam ediyoruz. Şöyle. Oh. <laughs> Troll maskesi. Evet arkadaşlar, troll maskesi. Ben bu troll maskesini çok seviyorum.
Bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle hop, kafayı da şuraya astım. Troll arkadaşlar, bakın. Şu trolle bakın. Arkadaşlar şu trolü sevenler videoyu beğensin ve kanala abone olsun abi. Bu kadar diyorum. Hadi bakalım. Bu arada 300 bin abone olmamıza sayılı arkadaşlar, sayılar kaldı. Herkes abone olsun. Bu aralar herkes like atıyor ama abone olmuyor arkadaşlar. Çünkü izleyenler genellikle abone satan. Şöyle hop arkadaşlar, şu elmaslar elmaslar. Bakın elmas dışında hepsini atıyorum arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Şu elmasları attım. Şunları da arkadaşlar atayım. Bunları kullanmayacağım zaten. Tamam. Açmaya devam ediyoruz. Şöyle bir açalım. Oo, bu ne lan? Bakalım. Ne geldi? Spam Wolf. Oo, bir şeyler oldu ama arkadaşlar ben anlamadım. Neyse hadi bakalım. Açmaya devam ediyoruz. Yay çıktı. Yayı da kullanırız arkadaşlar. Plak plak çıktı. Bunları direkt atıyorum. Koyun geber lan sen de. Oo. Oha lan, koyuna bir tane şakadan vurdu mu? Koyun uçtu. Bayağı uçtu. Ne geldi? Elmas geldi. Evet. Oraya tırmanıp arkadaşlar elmasları alacağım ama zaten benim elmaslarım var yani. Şöyle hop. Oo, Lucky Villager. Seni gebertiyorum ya. Arkadaşlar bakın bazen Lucky'ler iyi satmıyor. Şöyle tamam, geberttim. Şimdi şundan açıyorum. Nether yıldızı. Bu arada demiştim ya, like ve abone olanlar için bir tane şans bloğu açacağım. Hemen onu da açalım bakalım. Evet arkadaşlar, like ve abone olanlar için de uzaydan gelmiş şans bloğunu alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz şuradan geldi. Şimdi hemen açıyoruz. Hop abi golem. Bizi koruyabilecek bir golem. Arkadaşlar güzel güzel güzel. Bu acaba bizi takip ediyor mu? Bakalım be. Bizi takip ediyor mu? Bizi takip ediyorsa 10 numara 5 yıldız. Yalnız bizi takip etmiyor ki ya. Bizi nasıl bulacak ben bunu da bilmiyorum. Neyse attım onları da. Şöyle arkadaşlar hadi bakalım gidelim biz. Valla bizi takip etseydi 10 numara olurdu ama hala takip etmiyor. Etseydi şu an etmiş olurdu zaten. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle açalım bakalım. Hop abi set çıktı. Set güzel güzel güzel. Full seti tamamladık arkadaşlar. Şu anda seti tamamladık. Şu an bize ok lazım. Benim bunlardan almam lazım. Dur. Arkada zümrüt vardı değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Zümrüt gördüm sanırım. Ha arkadaşlar zümrüt şans bloğundan tabii ki de zümrütlü şeyler çıkması lazım. O yüzden zümrütle ilgili şey alışveriş yapacağız. Şöyle nerede abi zümrüt? Ha zümrüt arkadaşlar burada. Şöyle alayım bakayım. 19 tane var. Güzel. 19 tane fena değil arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. 19 tane işimizi görür. Kaça set satıyordu abi bu? 25'e falan satıyorsa gebertirim arkadaşlar. Vallahi gebertirim. Hiç acımam. Gebertirim yani şurada. Hadi bakayım gel bakayım köylü buraya. Şöyle bakalım sana. 17'ye satıyor arkadaşlar. 24'e satıyor. 20'ye satıyor. 12'ye satıyor. Ben şimdi bundan böyle bir alışveriş yapsam bu arkasından sonra öyle bir şey.
Chestplate lazım bize. Aynen bize chestplate lazım. Sen burada bekle o zaman. Ben seni gömeyim şöyle. Arkadaşlar ben şunu bir gömeyim. Şöyle. Kanka ben seni bir gömeyim. Sen kal buradan kaçma, tamam mı? Hadi bakalım. Zümrüt bulursam arkadaşlar alacağım. Oo bu ne? Aa arkadaşlar zümrüt şey buldum. Aa abi bu atı ben çok seviyorum ya. Bunları açmasaydık da olurdu ya. Hayvanat bahçesi oldu şuralar. Abi ben şu atı çok seviyorum. Dur. Arkadaşlar şu at bundan sonra benim. İsmi ne olsun? Troll at olsun mu? Ne diyorsunuz? Yok be, kötü isim oldu. Atın ismi arkadaşlar Cengaver olabilir. Abi tam o değil mi ya? Tam o at bu at <laughs> arkadaşlar. O at bu at işte. Tam isim buna uyuyor. Bakalım. Oo, Super Hero Potion verdik. Güzel. Şu kahraman iksirlerini de içelim bakalım. Şöyle son abi Enderman'de hiç gitmeye gerek yok. Şöyle açmaya devam. Aa lan ben de güçlü bir kılıç zannettim. Bu ne abi ya? Vallahi güçlü bir kılıç zannettim bir an. Şunları da atalım arkadaşlar. Tamam, bunlar da bir işe yaramıyor. Şöyle oyunda barışçıl alırsam iyi olur. Şöyle aldım. Tamamdır arkadaşlar, şuradan da açmaya devam. Ne diyor? Şunlardan açalım bakalım. Hop. Tamam arkadaşlar. Bunları kullanmam ya. Bu arada şu anda burada hayvanlar var ama onları görünmez yaptığım için siz göremiyorsunuz. Şunları bir atalım bakalım. Tamam. Şunları attık mı? Tamam arkadaşlar ben o zaman gidip set alıyorum ya. Ayakkabı alayım bir tane. Bir tane de chestplate alayım. Ondan sonra yeter de arkadaşlar. Hepsini almaya gerek yok. Nereye gömdük biz o şey adamı? Bir dakika, bize mezarcı olduk arkadaşlar ya. Vallahi hepsini gömüyoruz. Hah burada. Şunu bir alayım bakayım. Kanki sen bana bir tane şundan ver ya. Vallahi şundan ver bir tane. Şöyle arkadaşlar paraya biraz kıydık. Al bakayım sen şunu. Arkadaşlar üst önemli. Vallahi üst önemli şimdi. Yalan söylemeyeceğim. Şunu giyineyim. Tamam arkadaşlar üstümüzde aldık. Hadi bakalım. Şimdi abi şöyle gidelim bakalım. Ne diyor? Arkadaşlar burada iki tane yol var. Sağ veya sol yolu seç. Ben sol yolu seçeceğim ya. İlk defa bir sol yolu seçtim. İlk defa bir akıllık yaptım. Hadi bakalım. Aa, İnşallah akıllık yaptım tabii ki de. Şöyle hop. Abi TNT. Yok yok akıllık falan yapmadım ben. Şunları açayım. Şunları da açayım. Tamam ya, o kadar zarar vermedi. Aa evet arkadaşlar ilk defa doğru yolu buldum. Vallahi kaç tane video çektim, ilk defa doğru yolu buldum. Tamam güzel. Bu da arkadaşlar bizi mutlu ediyor tabii ki de. Bu yolda. Şöyle. Aa ben artık geçiyorum ya. Bu boss'la kapışmaya geçiyorum. Bu ne lan? Oo bak bu da kalsın ha. Bu da iyiymiş. Arkadaşlar bunlar da iyi. Şöyle. Ya ben artık geçiyorum arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Diğer lucky blokları da videonun sonunda açarız diye düşünüyorum. Şimdi ev neredeydi ya? Ev burada arkadaşlar. Evi de açalım. O kadar çok sohbete dalmışız ki arkadaşlar. Boss'la kapışmayı unuttuk. Hadi bakalım. Şimdi boss'la gidip arkadaşlar bir ağzını burnunu kırayım. Ondan sonra adam olsun. Şunları da bir açayım. Bu ne abi? Tamam bunları kullanmaya gerek yok. Şunu da bir açayım. Tamam bunları kullanmaya gerek yok. Hadi bakayım gel bakayım arkadaşlar şöyle. Gebertiyorum ben bunu. Gebertiyorum. Geber bakayım geber. Arkadaşlar geberteceğim ben bunu. Hop şöyle. Köpek mepek yok mu ya? Gelsinler. Ha arkadaşlar köpeklerim de geldi. Şöyle geber bakayım oğlum. Geber. Arkadaşlar geberteceğiz. Hadi bakayım. Öleceksin.
Hadi. Hadi hop arkadaşlar, köpeklerim de dalıyor, ben de dalıyorum. Hop. Aa vallahi çok fena bir şekilde dalıyoruz ya. Arkadaşlar bunun ölmemesinin mümkünatı yok. Hadi haydi görüşürüz. Arkadaşlar tabii ki de ölecek. Herkes ölecek arkadaşlar. Neyse listeme bir kişi daha ekledim. Kaçıncı adam öldürdüm ben onu bile bilmiyorum ya. Vallahi her gün her gün 5-10 tane öldürüyorum arkadaşlar. Ben bile bilmiyorum. Buna geldi. Ha, bir tane şanslı kurabiye geldi. Şunu da yiyelim bakalım. Diğerlerine ne varmış acaba? Şöyle şunları atalım bakalım. Eşek meşek çıktı, bunları kullanmam. Bunlar ya öyle işte arkadaşlar. Neyse o zaman solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Videomuzun sonuna geldik. Soldan kanalımızı alabilirsiniz. Sonra sağdan da videoyu izleyin arkadaşlar işte. Öyle şeyler yapın, bir şeyler yapın işte. Neyse ben beğendim işte. Öyle diyeyim arkadaşlar. Yorumumu da merak edeceksiniz. Beğendim, güzel. O zaman videomuzu burada sona gelelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.